Herkese günaydın. Geç kaldığım için üzgünüm çocuklar. Biliyorsunuz özel bir hastane durumum vardı. Bakıyorum hepiniz oyuna başlamışsınız. Öğretmenim ben çok güzel bir resim yaptım. Bakın. Hemen panoya asarız oğlum. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Öğretmenim, geçen yaptığımız gibi birlikte evcilik oynasak olur mu? Evet, ben çok eğlenmiştim.
Tabii ki de olur canım. Kimse eksik gelmedi değil mi? Herkes burada.
Herkes burada öğretmenim. Memo hasta olmuştu ama bugün geldi.
Geçmiş olsun oğlum. Grip olmuşsun duydum.
Hocam çok hasta oldum ama iyileştim. Çok güçlüymüşüm.
<laughs> Aferin sana.
Öğretmenim, ben de sizle evcilik oynayabilir miyim?
Tabii ki de oynarsın. Şimdi ben köşede oturuyorum. Zamanı geldiğinde hikaye de okuyacağız. Eğer bana ihtiyacınız olursa beni çağırın çocuklar.
Resmin ne kadar da güzel olmuş. Teşekkür ederim. O kadar çok özenle yaptım ki. Özellikle de mor kullandım çünkü mor rengini çok seviyorum. Senin de kulen çok güzel olmuş. Ben kule yapmayı çok severim. Bir ara da birlikte kule yaparız. Olur. İstersen birlikte resim de yaparız. Olur. Çok güzel olur. Neyse ben hemen resmimi bitireceğim. Öğretmen panoyu asacakmış. Çocuklar ben de sizle resim yapmak istiyorum. Sen de katılabilirsin istersen. Olabilir. Fazla kişi olursa çok eğlenceli olur. Yaşasın. Ben şimdi gidip evcilik oynayacağım. Geliyorum. Ben de şuradan bir tane miniş alıyorum. Tamam hadi oynayalım. Birlikte evcilik oynayalım mı? Olur. Ne oynamak istersin? Bir sürü oyuncak var. Şuradaki oyuncak bebeklerle oynamak ister misin? Zaten minişleri oradakiler kullanıyor. Tarçın, şeker ve limon. Evet, ayıcıklarla oynamak çok eğlenceli. Hadi gidip ay- ayıcıkları alalım. Senin de resmin kuruyunca öğretmene götürürüz birlikte. Hmm. Ben yine mor alıyorum, yani mor kuşu. Ben de mavisini aldım aynı yapmak için. Hadi gidip oyun oynayalım. Oo, şuradaki e, şeyler boşaldı. Gidip ben de kule yapayım. Bunu kim yarattı böyle ya? Kocaman bir kule yaptım. Benim canım çok sıkı. Gidip birlikte arkadaş bilekliği yapalım mı? Evet. Bir tane de mor getirelim. Yalnız başıma oyun oynamak çok sıkıcı. Oyuncakların şu anda hiçbir değeri yok yalnız başımayken. Of ya.
Tarçın oğlum, birlikte oynamak ister misin?
Evet öğretmenim, evet.
Bekle, hemen Nemo'yu da çağıralım. Baksana, o da orada yalnız başına. Nemo şekerim, sen de gelmek ister misin? Yoksa kule mi yapacaksın?
Ben kule yapacağım öğretmenim. Sonra size katılırım.
Peki oğlucum, çok güzel oluyor kulen.
Bir daha yıkılma sakın kule. Başka bir şey koyarsam yıkılır. En iyisi koymamak. Öğretmenim, araba oyunu oynayalım.
Tamam oğlum, sen ne istersen onu oynayalım.
Bak şurada bir tane şey var. O kuşların yuvası olabilir. Evet, ben hemen getireyim. Hadi kuşları içine koyalım. Çok tatlılar. Aynen öyle. <laughs> Aa, hayır, bağlamaya çalışırken bütün boncuklar düştü. Başka bir şey yapalım artık. En mantıklısı olur. Çok sıkıldım.
Bakıyorum çocuklar sıkıldınız. İsterseniz masal saati yapabiliriz. Erkenden.
Öğretmenim evet öyle yapalım. En sevdiğim masal saati. Benim de. Evet.
Evet.
Böğürtlen bak resmin kırılmış. Öğretmeni geçirelim. Benim güzel resmim. Resim konusunda çok iyisin Böğürtlen. Teşekkür ederim. Sen de çoğu konuda yeteneklisin. Örneğin kuleyi, kuleyi hiç yıkmadan yapabiliyorsun. Ayrıca boncukları da çok güzel diziyorsun. Renklerini falan. Resmi de güzel yapıyorsun. Ben sadece resim yapabiliyorum. Teşekkürler. Ben bunu beş dakikalığına buraya koyuyorum. Azıcık çişim geldi.
Böğürtlen oğlum, tuvalete mi gidiyorsun?
Evet öğretmenim.
Tamam hadi koş gel, sonra da masal saati yapalım.
Tamam.
Aa, Böğürtlen'in resmi o değil mi? Hadi asmaya ne dersin siz? Gelince ona sürpriz olur.
Tamam öğretmenim, getiriyorum. Önce oyuncakları sepete koyacağım. Öğretmenim bakın size çorba yaptım. Aa, olamaz öğretmenim. Öğretmenin resmine su döktüm. Bütün resim benim yüzümden mahvoldu. Öğretmen çok üzülecek.
Aa, eyvah. Böğürtlen yenisini yapar artık. Dur bakayım ben bir. Aa, fazla ıslanmış.
Ne yapacağım öğretmenim? Öğretmenim öğretmenim. Eyvah, öğretmenin resmi. Öğretmenim bakın böğürtlen tuvaletten dönüyor. Hayır, böğürtlen çok üzülecek. Öğretmenim resmimi asabilir miyiz? Eyvahlar olsun. Resmimin üstüne kim su döktü?
Böğürtlen oğlum, şeker bana bir çorba yapmıştı. Ben de onu içerken yanlışlıkla döktüm. Çok üzgünüm.
Bir şey olmaz öğretmenim. Zaten ben o resmi pek de beğenmemiştim. Azıcık köpeğe azıcık da tavşana benzedi. Bir dahakine yenisini çizerim. Zaten bütün resimlerimi duvara astınız. Şimdilik onlar duvarda dursa bana yetiyor zaten. Ben daha sonra yenisini çizerim. Bunu da çöpe atarız.
Çöpe atmamıza gerek yok. Güneşe koyarız, kurur.
Ama öğretmenim boyalara bakın. Hep yayılmış. Boş verin.
Peki. Hadi bakalım masal okuma saati yapalım. Ben de bunu kaldırayım.
Tamam, ben bekliyorum hocam. Teşekkürler öğretmenim.
Ne demek canım? Bugünkü masalımızın adı Pamuk Prenses.
Yaşasın, en sevdiğim masal. Babam bana geceleri okuyordu.
Hadi o zaman masalımıza geçelim. Evet çocuklar, bugünkü masalımız bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Bakıyorum hepinizin ailesi gelmiş. Bakalım yarın hangi masalı okuyacağız? Görüşürüz.